Beni burada arama, arama anne. Kapıda adımı, adımı sorma. Beraber okuyalım mı? Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne ağlama. Sıra bende. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne ağlama. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne ağlama.
Kaç zamandır yüzüm tıraşlı, gözlerim şafak bekledim. Uzarken ellerim, kulağım kirişte, ölümü özledim anne. Yaşamak isterken delice. Bugün görüş günü, günlerden salı, ıslak sarı bir yağmur yağıyor. Ülkemin neresine bakarsa ay, orada yitik bir anne ağlıyor. Sen aralıyorsun yağmuru, acıdan sırılsıklam alnına siper edip elini. Sonra bir umut koşuyorsun yüreğin arzunda ısırırken çırpıntılı gözlerini. Ah verebilseydim keşke yüreği avcunda koşan her bir anneye, tepeden tırnağa oğula ve kıza kesmiş bir ülkeyi armağan. Koşma anne, birdenbire batacak olan düş denizinde yarattığın umut sandalıdır. Oysa benim için gece ışık hızında koşan kısa ve soğuk bir zamandır. Bu yüzden boğuk seslerle geldiler bir şafak. Uykusuz, yorgun ve korkak. Sanırım baytardı. Yüreğinin depreminde Richter ölçeği çatlarken ölebilir raporu veren beyaz önlüklü doktor.
Boş ver Hipokrat amca, üzülme ne olur. Sen de anne, sen de üzülme. Hücremin dört bir köşesinde el ayak izlerimi, ciğerlerimde yırtılan bir çığlıkla hazır beklediğim ve korkunç bir sabırla birbirine eklediğim korkak kahraman gecelerimi, düşlerimle sınırsız, diretmişliğimle genç, şaşkınlığımla çocuk, devrederken sıradakine usulca açıverdi yanağımda tomurcuk. Pir Sultan'ı düşün anne, Şeyh Bedrettin'i, Börklüce'yi, Torlak Kemal'i. Düşün anne, hala kanaması nedendir faşizmin göğsünde, utangaçlığı bile vuramadan yanaklarına yaşının on sekizinde ölümüne pervasız yürüyen ince bilekli, çıplak ayaklı Tanya'nın. Denizi düşün anne, her Mayıs şafağında uzun uzun döverken dar ağaçlarını ve o şafaktan doğma on bir yaşını çiğneyip yürüyen çocukları, İnsanları düşün anne. Düşün ki yüreğin sallansın. Düşün ki o an güneşli güzel günlere inanan mutlu bir Yusufçuk havalansın.
Beni burada arama, arama anne. Kapıda adımı, adımı sorma. Yine birlikte. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne ağlama. Yıldız düşmüş, koparma anne ağlama. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne ağlama. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne ağlama.
Şimdi burada siz fark etmediniz, hem güldüm hem ağladım. Hikayesine güldüm, anasını ağladım, anama ağladım. Bir şey daha söyleyeyim bu şeyden sonra. Bizim insanımız, bizim insanımız bakınca, yürekten bakınca cevap veriyor. Bizim insanımız şiir yazabiliyor, şiirin güzelliğini anlayabiliyor. Bizim kültürümüzde bu var.
En anlamlı hediye. <laughs>
Bu da ben de anneme tutuyorum. Ben de anneciğim dedim.
Peki, tamam. Biraz sonra. Çok işte şiirler oldu. O bana boş ver.